Arkadaşlar hoş geldiniz dersimize. Videolarımıza tam hızımızda, tüm hızımızda devam ediyoruz. Tam gaz devam ediyoruz. 14. videomuz beyin temelli öğrenme, kuantum öğrenme. Son dönemde karşımıza çıkan iki tane yaklaşım. Buraya dikkat edelim. İkisi birbirine çok benziyor. Aradaki farkı da göreceğiz inşallah. Şimdi birbiriyle karışan yaklaşımları, yöntem, teknikleri ard arda göstermeye çalışıyorum. Çünkü bu ayrımı yaparsak sınavda Allah'ın izniyle çok daha rahat edeceğiz. Şimdi kuantumla beyin temelli öğrenme. Önce beyinle başlayalım. Nörofizyolojik kuram, nörobiyolojik kuram da dediğimiz beyin temelli öğrenmede Hebb ve Chain Chain. Ben ona Caney Caney diyorum. Caney Caney ve Hebb var. Nörofizyolojik, nörobiyolojik kuram. Çağdaş bir yaklaşım, çağdaşlarla gider gider en sonunda bir yerde ayrılır. Der ki amacımız etkili ve kalıcı öğrenmeyi sağlamak. Doğru mu? Doğru. Bunun için gerçek ya da gerçeğe yakın problemler çözelim. Öğrenciyi aktif kılalım, yaparak yaşayarak öğrensin. Öğrenciyi aktif kılmak için de 5 tane duyusuna hitap edelim. Çocuk aktif olsun, iyi öğrensin. Buraya kadar her şey aynı. Yani çağdaşlara katılıyor ama yeni bir kuram olması için farklı bir şey söylemesi lazım. Diyor ki çağdaş kuramların bir eksiği var. O da insanın beyni. Beyin bedava. Niye hamallık yapayım? Attım hafızaya, beyin bedava. Öyle bir videomuz var ya meşhur. İşte beyin bedava. Biz beynimizi kullanalım. Diyor ki beynin çalışma esaslarını, beynin öğrenme o prensiplerini bilirsek, buna göre eğitim öğretim sürecini düzenlersek kişi çok daha iyi öğrenir diyor. Yani beş duyu beyinde daha çok hangi taraftayız? Beyine daha çok vurgu yapacağız. Evet, beş duyuya hitap edeceğiz. Öğrenci aktif olacak, gerçek problemleri çözecek, yaparak yaşayarak öğrenecek ama insanın beynini, beynin çalışma esaslarını dikkate alacağız. Burada Chain Chain yani Caney Caney'in ortaya attığı bir örnek var. Diyor ki televizyon ve kitap hangisinde daha iyi öğreniriz? Hangisinde daha iyi öğreniriz? Normalde televizyon değil mi? Daha çok duyu. Diyor ki kitapta daha iyi öğreniriz. Televizyonda bir öğrenirsek beynimizin bir lobu çalışır. Çünkü hazır bir şey alır öğreniriz. Ama kitapta beynimizin iki lobu çalışır. Burada kat ve kat fazla öğreniriz. Ben burada yaprak dökümü örneğini veriyorum. Yaprak dökümü. Yıllar önce herhalde yıl olarak da söyleyeyim size 2004'te atandım. 2006 olabilir. Yani 3-4 senemi verdim ben. Yaprak dökümünü full izledim. Yani düşünün, atanıyorsunuz ve yaprak dökümüne mahkumsunuz. Öyle yaprak dökümünü izledim. Oradaki her karakteri az çok biliyorum. Hazır bir Sedef, Ali Rıza, Hayriye, değil mi? Ayşecik, Oğuz, Leyla, Necla, bak hepsini biliyorum. Çünkü her hafta izledim bunu ben. Hazır bir Yaprak Dökümü, hazır bir Ali Rıza profili var. Hazır bir ev var, hazır bir sokak var. Hazır olanı alıyorum. Beynimin bir lobu çalışıyor. Ama Yaprak Dökümü'nü izlemedim. Yaprak Dökümü romanını, kitabını aldım, okuyorum. Okudum, kurguladım, anlamlandırdım, canlandırdım. Benim Ali Rıza'mla seninki farklı. Benim evimle oradaki betimlemeye göre benim tasvirimle seninki farklı, değil mi? Burada diyor kitapla daha iyi öğrenilir. Çünkü televizyonda bir lob var. Bir öğrenirsem burada 2 değil 5, 10 öğrenirim. Kat ve kat daha fazla öğrenirim. İşte beynin öğrenme prensipleri, esasları çok önemli. Şimdi beyin temelli öğrenmenin ilkeleri var. Buradan sorular geldi. Beyin paralel bir işlemcidir. Beyin aynı bilgisayar gibidir. Aynı anda birçok şey yapabilir. Farklı yöntem, teknikler kullanarak beynin loblarını etkileşim haline getireceğiz. O zaman beyin daha iyi öğrenecek, daha iyi algılayacağız. Öğrenme fizyolojik bir olaydır. Beyin fizyolojik bir organdır. Nasıl ki örneğin mide rahatsızlığı yaşıyorum, değil mi? Yediğime içtiğime dikkat etmezsem midem buna tepki veriyor. Ya ilacımı alıyorum ya beslenmeme dikkat ediyorum, değil mi? Bu beyin, yani mide fizyolojik bir organ. Beyin de fizyolojik bir organdır. Öğrenme de fizyolojiktir. Uykusuzsun, hastasın, yorgunsun. Öğrenebilir misin? Çalışabilir misin? Çalışsan da iyi öğrenemiyorsun. İşte beynin öğrenmesini bu anlamda kolaylaştıracağız. Stres, korku, kaygı, yorgunluk, hastalık beyni etkiler. Öğrenmeyi etkiler. Beyin parça ve bütünleri aynı anda algılar. Dolayısıyla sağ ve sol yarımküre etkileşim halindedir. Bir olayı bütün parça etkileşimi içerisinde vermemiz lazım. Yani mesela ben derslerde yapmaya çalışıyorum. Önce bir genel şablon anlatıyorum, bitiriyorum. Sonra bir özet toparlama yapmaya çalışıyorum. Orada bir bütünü gördük. Sonra içine girdik. Sonra en sonunda yine bütünü bir daha birleştirdik. Bunu yapabilmek. Öğrenme bilinçli ve bilinçsiz süreçleri içerir. Şöyle bilinçli öğrenmelerimiz vardır. Şu an videonun başına oturdun, izlemeyi öğrenmeye çalışıyorsun. Ama videolar arasında geçerken YouTube'da gördüğün bir video, bir görsel, bir reklam, o da sana bir şey öğretebilir. Sokaktan giderken de bir şeyler öğrenebilirsin. Yani bilinçsiz o gizli öğrenmeleri söylüyor. En az iki tür belleğimiz var. Uzamsal bellek ve ezberleyerek öğrenme. Uzamsal bellekte daha iyi, daha kalıcı öğreniriz. Ezberden daha iyi olur. Olgu ve beceriler uzamsal bellekte depolandığında daha iyi öğrenilir. İşte uzamsal bellekte daha iyi öğreniyorsak biz uzamsal belleği devreye sokmalıyız. Bunun için de ona uygun yöntem, teknikler kullanacağız. Drama, proje, işte rol oynama, etkinlikler, öğrencinin aktif olduğu uygulamaları yapacağız ki o uzamsal belleğe bilgiler geçecek, orada kalıcı öğreneceğiz. Her beyin kendine özgüdür. Bakın, Bireysel farklılık var ya, herkesin öğrenme stili, öğrenme tarzı kişiye özgüdür. Dolayısıyla tek tip bir öğrenme kalıbı yoktur. Anlam araştırma doğuştandır. İnsan zihni her şeyi anlamlandırmaya çalışır. Bu doğuştan getirdiğimiz bir özelliktir arkadaşlar. Anlam araştırmada örüntülemeler vardır. Yani biz olayları ilişkilendiriyoruz, bağlar kurmaya çalışıyoruz, örüntüler oluşturmaya çalışıyoruz. Böyle daha kolay öğreniyoruz. Örüntü oluştururken de sadece bilinç değil, bilişsel süreçler değil, duygular, duygusal süreçler de önemlidir. Motivasyonum, değil mi? Derse olan ilgim, özgüvenim, kararlılığım, duygusal süreçlerim, moral motivasyon çok çok önemlidir. İşte o öğrenmede, örüntü oluşturmada duygular önemli. Öğrenme hem odaklaşmış dikkati hem de çevresel algılamayı içerir. O yüzden öğrenme öğretme sürecinde çevresel düzenlemeler, fiziki görsel uyarıcılar olmalıdır. Mesela okulun koridorunda gidiyoruz. Orada panolarda afişler, bilgilendirme yazıları, broşürler, görseller vardır. Onları farkında olmadan öğreniriz. Örtük öğrenme dediğimiz öğrenme burada da var. Yani biz işte tarih şeridi, mevsim şeridi ya da işte okulun içindeki, sınıfın içindeki duvarlar vesaire, bunlar da eğitim öğretim için düzenlenmelidir. Bomboş tertemiz duvarlar yerine olabildiğince yazılı çizili şeyler olmalı. Biz bir dönem Çekya'ya, Prag'a gittik. Orada bir okulda pano hiç yok. Ama ne var biliyor musunuz? Koridorlarda her şeyi yazabiliyor öğrenci. Yani dersle alakalı. Mesela harita, Avrupa haritası. Birisi geliyor Almanya'yı çiziyor. Diğeri geçiyor işte Fransa'yı çiziyor, İtalya'yı çiziyor. Diğeri çizilen yeri boyuyor. Diğeri şehirleri yazıyor. Orada öylesine yapılmış, renkli renkli kalemlerle yapılmış. Baktığımız zaman sen onun farkında ya da değilsin, bir süre sonra onu algılayacaksın. Yani o çevresel düzenlemeler önemli. Öğrenme teşvikle artar, korkuyla azalır. Ya KPSS sürecinde biz bunu yaşıyoruz değil mi? Motivasyon, olumlu sözler, teşvik edildiğimizde, güdülendiğimizde daha iyi öğreniyoruz. Ama korku, kaygı bizi bitiriyor. Bu senin son şansın. Bu sene atandın atandın. Bu sene işte mahalledeki amca, komşu ne der, ne yapar? Bunlar bizi geriyor. O yüzden öğrenme sürecinde olabildiğince güzel sözler, motivasyon, teşvik olacak. Korku, kaygı, stres olmayacak. Bu beynin çalışma ne diyelim performansını olumsuz ya da olumlu etkiler. Beyin temelli öğrenmede vurgu neye? Beyne, beynin çalışma esaslarına. Şimdi kuantum öğrenmede yeni kuramlardan, yaklaşımlardan bir tanesi Porter ve Lozanov var. Kuantum öğrenme çağdaş yaklaşımların bir sentezi. İçerisinde arkadaşlar Kolb'un öğrenme stilleri var. Çoklu zeka var ve beyin temelli öğrenme var. Bu üçünü almış, birleştirmişler, kuantum öğrenme yapmışlar. Amaç kişinin kendini gerçekleştirmesi. Bunun için olaylara bütün olarak bakabilme, bütüncül bir bakış açısı.
oluşturma. Kendi perspektifinden bakabilme. Kendi bir, yani bütüncül bir bakış açısıyla kendi öznel perspektifini, öznel bir görüşünü, bakış açısını ortaya koyma. Kesin yargılardan kaçınma. Ben böyle düşünüyorum, sen başka, diğeri başka, diğeri başka. Kesin yargılardan kaçınacağız. Bütün olasılıkları dikkate alacağız. Esnek olacağız, katı olmayacağız. Öğrenme sorumluluğunu alacağız, çevreden yararlanacağız. Başarılı olmak için kamp programları düzenleyeceğiz. Bunların hepsi kuantum öğrenme. Arkadaşlar biz Neodinamik'te kamp programları düzenliyoruz. İnanın yıl boyu genel kurslarımız var, bireysel kurslarımız var, soru çözümü var ama bizden ya da başka birinden sene sonu kampları çok daha verimli oluyor. Dersleri görüyorsunuz, bitti. Artık o tekrarlar, soru çözümü çıkmış soru çözümü analizler sizi hedefe daha çok götürüyor. Bunlar önemli diyor bize. Kuantum öğrenme, beyin temelli öğrenmenin söylediklerini aynen söylüyor ama işin içine neyi katıyor? Diyor ki bunda okeyim ama ben ne ekliyorum buraya? Hızlandırılmış öğrenme tekniklerini de kendisi dahil ediyor. Bir daha söylüyorum. Kuantum öğrenme amaç kişinin kendini gerçekleştirmesi. Bunun için bütüncül olacağız. Öznel bir bakış açımız olacak. Olasılıklı düşüneceğiz. Kesin yargılarda bulunmayacağız. Çevreden yararlanacağız. Sorumluluğu öğrenciye vereceğiz. Kamp programları düzenleyeceğiz. Beyin temelli öğrenmenin bütün ilkelerini kabul eder. Hızlandırılmış öğrenme tekniklerini ortaya atar. Nedir bunlar? Zihnimizin gücü. Arkadaşlar başarılı olacaksak zihnimizin gücünü keşfedeceğiz. Siz ya da ben. Hocam ben 3 senedir hazırlanıyorum, artık yoruldum, yaşlandım, anlayamıyorum. Anlarsın, anlarız, hepimiz anlarız. Diyor ki insan zihni tahmin ettiğinden çok daha fazlasını yapabilecek güçtedir. Ben şöyle diyorum, beni şu an dinlerken belki de acıktın. Çay istiyor canın, bir çikolata istiyor, yemek istiyor değil mi? Ne zaman yedin hocam? En son ne zaman yedin? Kaç saat önce? 3 saat önce, 4 saat önce, 5 saat, 6 saat önce. Sabah yedin. Yani 5-6 saat önce, 7 saat önce yedin. Yemek istiyorsun. Ya bir saat önce yesen bile çay içmek istiyorsun. Ama aynı sen Ramazan'da oruç tutuyorsun. Doğru mu? Bir dönem bak 10 küsür saat oruç tuttuk. 14 saat. Günler uzundu vesaire. Yani sabah gecenin 02'sinde kalkıyoruz. Sahur bitiyor 2.30'da. Akşam 8'e kadar. Bulunduğun yere göre değişir. E nasıl durduk? Şu an 3 saat 4 saat duramayan ben 15 saat nasıl durdum? Çünkü zihnimizin gücü. Ben kendime diyorum ki Ramazan'a bir ay var. Bir hafta var. Bir gün kaldı. Yarın Ramazan. Sahurda kalkacaksın, iftara kadar yemeyeceksin. Bu senin için önemli. Ona inanıyorum ve acıkmıyorum. Çünkü öyle şartlandırıyorum kendimi. İşte biz bazen diyoruz ya bir yaşlandım. Yaşlanmadık, genciz. Çoğu kişiden daha iyiyiz. Gerçekten daha iyiyiz. Yapabileceğimiz şeylere inanalım, o bizi zaten hedefe götürecek.
Benim için ne var? Ya bir olay olduğunda illa başına gelmesine gerek yok. Hatalardan ders çıkarma ama başkalarının hataları da bunun için. Dünyanın bir ucunda bir olay oldu. Bana ne ya demeyeceğiz. Filistin'de bir soykırım mı var? Orada bir ne diyelim katliam mı var? Evet. O bana ne demeyeceğiz. O belki bizim de başımıza gelebilir. Hataları göreceğiz, değil mi? Ya da iyi ya da kötü. Hatalar benim için ne var? Her şeyden ders alma. Hafıza geliştirme teknikleri üzerinde durur. Der ki bir yazıda en önemli kelimeyi ya en başa ya en sona yazın. Çünkü onlar daha çok akılda kalır. Problem çözme, hızlı okuma, not alma teknikleri. Mesela der ki not alma böyle olmalı. 3'te 2'si bura, 3'te 1'i bura. Derste anlatılanları buraya yazın. Bizim video ders notumuzun kenarları o yüzden birazcık boş. Sen anladığın şeyleri buraya sonradan okuyarak yaz. Buraya yaptığın özetleme daha iyi akılda kalır diyor. Bu şekilde kuantum öğrenmede kullanılan hızlandırılmış öğrenme teknikleri var. Yine kuantum öğrenmede mükemmelliğin 8 anahtarı var. İşte bütüncül olalım, hatalardan başarıya ulaşalım. Eğer hata bize bir şey öğretiyorsa hata değildir. Hedefe odaklanalım, motivasyon önemli. Güzel amaçla konuş. Felaket tellallığı yapma. Atanamayacağım, atama yok, o yok, bakan onu. Hayır, olacak, iyi olacak diyoruz ya, evrene bir enerji yollayalım. Güzel amaçla, motive, güzel şeyleri söyleyeceksin ki, çağıracaksın ki o güzellikler bulsun seni. Kendini idealine adayacaksın. Arkadaşlar, kendini idealine adama ve işini sahiplenme. Almanya örneği vardır. Almanya disipliniyle ön plandadır değil mi Almanlar? Futbolda, işte vesaire. Arkadaşlar, Almanya'da bir doktor dünyanın en değerli işini yapıyorum der ve ona dört elle sarılır. Öğretmen de öyle der. Çiftçi de öyle der. Çöpçü de öyle der. Ben dünyanın en değerli işini yapıyorum dersen, ona sarılırsan o işi gerçekten yaparsın. Kendini o ideale adarsan başarılı olursun. Her şeyde bir denge arar ve esneklik vardır kuantum öğrenmede. Hocam bu ikisi çok karıştı mı? Birazcık karıştı. Farkı görelim. Arkadaşlar, genel olanı mavimiz kuantum. Turuncu işte oradaki pembemiz ya da ne diyelim işte yavru ağzı rengimiz ne? Beyin temelli öğrenme. Beyin temelli öğrenme bize ne dedi? Beyne vurgu yaptı. Beyin, loblar, nöronlar, işte öğrenme teşvikle artar, korkuyla azalır. Beyin paralel bir işlemcidir, anlam araştırma doğuştandır. Örüntü oluştururken duygular önemlidir. Bu beyin temelli öğrenme. Kuantum öğrenme diyor ki ben senin söylediklerini aynen alıyorum, kardeşim artırıyorum. Hızlandırılmış öğrenme teknikleri, kendini gerçekleştirme, bütüncül olma, esnek olma, olasılıklı düşünme, öznel bir bakış açısı, işte kamp programları, motivasyon, esnek olma, sorumluluk verme, bunlar kuantum öğrenme. Şöyle diyeceksin, bir soruda beyne vurgu varsa ya kuantum ya beyin.
%50'deyiz. A kuantum, B beyin varsa, ikisinin biri varsa cevap o. Ama A kuantum, B beyinse, sadece beyine vurgu yapıyorsa beyin, ama ilaveleri varsa kuantum öğrenme. Gelsin sorularımız. Pınar öğretmen. Öğretim süreciyle alakalı sorumluluk almalarını çocukların kendilerini gerçekleştirmeleri, hemen rehberlik aklınıza gelsin. Başarıyı artırmak için çevresel koşullar, not alma, hızlı ve etkin okuma çalışmaları. Bu ne oldu hocam? Ne oldu bu? Kuantum öğrenme oldu. Kendini gerçekleştirme, not alma, hızlı okuma. Kuantum öğrenme. İkinci soru. Aynı sınıftaki öğrencilerin birbirlerinin aynısı olduklarını düşünmek çok anlamsızdır. Öğrenci özellikleri incelendiğinde her birinin kendine has özelliği olduğunu, öğrenmeyi etkileyen işte farklı unsurlar olduğunu, yani bireysel farklılığa vurgu yapıyoruz. Öğrenme öğretme sürecinde bu durum dikkate alınmalı. Farklı yöntem teknikler kullanılmalı. Öğrenme süreçleri arasında bağlantı kurulmalıdır. Ayrıca etkili ve kalıcı öğrenme için öğrencinin baskıdan uzak olması ve teşvik edilmesi gerekir. Şimdi bakın, her beyin kendine özgüdür. Bireysel farklılıklardan bahsettik. Her beyin kendine özgüdür. Bura ora. Öğrenmede beyin paralel bir işlemcidir. Farklı yöntem teknikle loblar etkileşim haline geçmelidir. İşte farklı yöntem teknikler. Konular arasında bağlantı kuruyoruz. Örüntüler oluşturuyoruz. Öğrenme teşvikle artar, korkuyla azalır. Baskı olmayacak, teşvik olacak. Bunlar neyin ilkeleri? Beyin temelli öğrenmenin ilkeleri. Al sana ne? Beyin temelli öğrenme. ÖSYM böyle bir soru sorsun, inanın kuantumu seçeneklere koymaz. Çıkmış sorularda göreceksiniz. Veysel öğretmenin en büyük amacı öğrencilerin kendilerini gerçekleştirecek bireyler olmasını sağlamaktır. Onlara sorumluluk verir, beynin öğrenme esaslarına göre öğretim sürecini düzenler, daha etkili ve kalıcı öğrenmelere ulaşmaları için hafıza geliştirme teknikleri, kendini gerçekleştirme, yine benzer şeyleri vurguluyoruz. Cevap, bunları niye böyle vurguluyorum? Çünkü seçeneklerde ikisi de var. Seçeneklerde biri olursa soru daha relax olur. Kendini gerçekleştirme, hafıza geliştirme, beynin öğrenme esasları ikisine de uyar. Ama kendini gerçekleştirme kuantum, hafıza teknikleri kuantum. Bir mide, akciğer, kalp nasıl doğru ya da yanlış beslenmeden olumlu ya da olumsuz etkileniyorsa insan beyni de aynıdır. Beslenmeden, uykudan, hastalıktan olumlu ya da olumsuz şekilde etkilenmektedir. Beyin temelli öğrenmeye ait bu hangisiyle örtüşmektedir bu açıklama? Psikolojik olarak güvenli bir ortam sağlamak öğrenmeyi etkiler. Bu değil. Yeni bilgilerle ilişkili ön bilgiler için hatırlatma yapılmalıdır. Bu değil. Uzamsal bellekteki bilgiler daha kalıcı olur. Bu değil. Fizyolojik fonksiyonları etkileyen unsurlar öğrenme sürecinde rol oynar. Sanki bu. Öğrenme teşvikle artar. Bu değil. Cevap ne? Fizyolojiyle alakalı durum.
Öğrenme fizyolojik, beyin fizyolojik bir organdır. Öğrenme fizyolojik bir durumdur. Öğrenmesi kolaylaştırılır, beynin çalışması zorlaştırılır. Öğrenme kolaylaşır, zorlaşır. Uygun şartları yaratacağız. Dedik ki hastalık, uykusuzluk, sağlık sorunları, beslenme bunlar öğrenme sürecini etkiler. Arkadaşlar ödevimiz ne? Yaklaşımların sonuna geliyoruz. Ödevimiz çıkmış 3 tane kuantum ve beyin temelli öğrenme sorusu. Bunları çözelim. Biraz bekleyelim. Gelecek bomba testlerimiz, onları çözeceğiz inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.